Herkese merhaba. Bugün aritmetiksel operatörler dersinden devam edeceğiz. Bir önceki derslerimizde biz veri tiplerini, değişkenleri falan işlemiştik. Ee, Bu main activity class'ının içerisine biz bunları yazmıştık. Yalnız burası biraz kalabalıklaştı gibime geliyor. Ee, devamını artık ayırarak e, yapalım ben istiyorum. Şöyle yani yeni class'lara atayalım bunu. Zaten ben bunların linklerini de sizle paylaşacağım. Sizin için de iyi bir rahatlık olur bu. Şöyle bir şey yapıyoruz. Az önceki tıkladığım gibi yana tıklayın. Project yerini açın. Şu tepede App diye bir yer var. Bakın yanında böyle tikli bir alan var. Buna bir kere tıklayın. Ardından şuradaki Java dosyasını, şu aşağıdaki değil, üsttekinin yanında da bir kere tıklayın. Şu en tepedeki büyük klasörü de, daha doğrusu uzun ismi olan klasörü de bir kere daha tıklayın. Bunun aşağısına biz ee, class'larımızı oluşturuyoruz. Bu ders için de yeni bir tane class oluşturmak istiyorum. Çünkü bu derste de bayağı bir örnek yapacağız. Şöyle geliyorum buraya. Aritmetiksel operatörler diyorum. Ve böyle bir class oluşturuyorum. Yalnız e, biz şu anda uygulamayı e, emülatör açaraktan test ediyorduk. Bunun gibi test edebilmek için bizim eklememiz gereken birkaç tane yapı var. Yani bunu bu sadece bu şekilde kullanamıyoruz. Eklememiz gereken ilk yapılardan bir tanesi e, şuraya iki tane nokta koyup buraya App Compat Activity yazmak ve böyle bir parantez açıp kapatmak. Bakın bunların ne olduğunu bilmenize şu anlık hiç gerek yok. Sadece hani biz bu yaptığımız işleri ayrı ayrı class'lara yazalım ki dosya karışıklığı olmasın. Böyle sürekli aşağı kaydırıp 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 bulmaya çalışmayın. Sizin için bir yandan yapıyorum. Bir yandan da dersler için olsun. Ee, ardından bakın şurada onCreate diye bir şey varmış ve bizim kod yapılarımız bunun içerisinde yer alıyormuş. Bunun gibi bir yapıyı bizim de buraya tabii ki de oluşturmamız gerekiyor. O yüzden şu süslü parantez var ya, bakın açma ve kapama. Şunun e, içerisine ben geliyorum ve buraya onCreate diye bir şey yazıyorum. Bakın zaten burada çıktı. Bunu enter'lıyorum. Enter'ladıktan sonra şimdi bir şey sileceğim. Bakın şu tepedekini görüyor musunuz? Şu soru işaretiyle biten kısım. Oradan itibaren faremle tutup çekiyorum şu virgüle kadar. Buraya şu an bizim ihtiyacımız yok. Aynı şekilde şu yapıya da ihtiyacımız yok. Ee, bundan sonra son yapmamız gereken bir şey daha var. O da şöyle so set content view diye geçen bir yapı. Bu da e, emülatörümüzün görünümünü dosya olarak eklememizi, yani dahil etmemizi sağlıyor. Bunu böyle saf olarak çalıştırdığımızda emülatörde gördüğümüz o karşımıza çıkan görüntü var ya, o bu şekilde bunu eklemediğimiz takdirde çıkmayacaktır. Bunun içine tabi bir şey yazmamız gerekiyor. O da r nokta layout nokta. Bakın zaten bizim iki tane layout'umuz varmış. Biz üsttekini seçeceğiz. Bunu yaptıktan sonra yapmamız gereken son bir iki işlem kalıyor. Birincisi, benim buraya düştüğüm şu not var ya, şunu ben buradan alacağım. Bunu böyle şuraya da buraları da silelim, boşluk kalmasın. O notu ben buraya düşeceğim.
Bir de e, şu an programımız çalıştırıldığında şu main activity class'ını tanıyor. Onu çalıştırıyor. E, onu çalıştırmaması lazım. Bizim bu yeni oluşturulmuş olduğumuz class'ı çalıştırması lazım. O yüzden şöyle manifest'e geliyorum. Bakın şuradaydı. Açtım. İki kere çift tıklarsanız burası direkt açılır. E, şu main activity var ya. Bunun ismini ben aritmetiksel operatörler diye değiştiriyorum. Böyle yaptırdım, yaptığımda artık e, program benim bu class'ımdan e, çalışmaya başlayacak. Şu class'ı görmeyecek. Benim de şu anlık istediğim şeylerden bir tanesi buydu. Şimdi e, dersin ana konusuna gelelim. Nedir bu aritmetiksel operatörler? Şimdi bizim gündelik hayatımızda kullandığımız sayısal e, ve sözel ifadeler vardı. E, sözel ifadeler, sayısal ifadeleri, değişkenleri falan geçen derste zaten işlemiştik. Az çok artık bir bilgi edinmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi de bu derste de biz bu sözel ve sayısal e, ifadelerde nasıl işlemler yapabiliriz? Bundan başlayacağız ve bu işlemlerden kastım ilk başta aritmetiksel işlemler olacak. Nasılsa matematikte biz e, iki tane sayıyı toplayabiliyorsak, mesela x eşittir beş diyoruz, y eşittir on diyoruz, sonra x artı y eşittir kaçtır diyoruz ya. Bunda da buna benzer bir yapı söz konusu ve bu yapı hem sözel ifadeler için hem de sayısal ifadeler için geçerli. Ancak tabii biz sözel ifadelerde e, şurada görmüş olduğunuz yapıların tamamının hepsini kullanamıyoruz. Ama bu e, burada görmüş olduğunuz ifadelerin hepsi sayısal ifadeler için hepsi geçerli. Şimdi e, biz ilk başta bir sayısal ifadelerden başlayalım. Çünkü konumuzun e, en büyük odak noktası onlar olacak. Şuraya sayısal ifadeler diyeceğim ben. Şimdi şu atama operatörü olan ilk operatörle bir başlayalım. Nedir bu atama operatörü? Ya zaten dersin çoğunda şurada main activity'de bir atama yaptık aslında. Şurayı görüyor musunuz? Mesela sayı adında bir değişken oluşturmuşuz. İşte başlangıç değerinin olmadığını belirtmişiz. Sonrasında eşit deyip otuz yedi diye bir şey yapmışız. Bu işte ilk atama. Bunu atama diyoruz biz. Şöyle tek eşittir olup e, karşısında bir ifade yazması durumuna biz atama diyoruz. Aslında geçen dersten beridir biz bunu yapıyoruz ama bu derste bunun atama operatörü olduğunu artık bilmiş olacağız. Bunun üzerinden yine böyle ufak bir örnek vermek gerekirse şöyle val diyeceğim. Buna h diyeceğim. Şöyle integer yaptım ve bunu bir şey eşitleyeceğim. on yedi adlı bir ifadeye eşitledim. Böyle yapınca ben e, h adında integer türünde bir değişken oluşturup içerisine atama olarak on yedi değerini atamış oluyorum.
Bunun kullanımı genel olarak böyle zaten. Yine bunu ekrana yazdırmak isterseniz yine de gelip buraya println içerisinde h yazdırabilirsiniz. Bu zaten önceki dersten beri yaptığımız şeylerden bir tanesiydi. Gelelim şu toplama olayına, toplama operatörüne. Bu ne oluyor? Ya zaten matematikten de az çok tahmin edeceğiniz gibi iki tane değişken arasındaki e, verilerin toplanmasını sağlıyor. Yani iki tane ifadeyi toplayabilmemizi sağlıyor bu operatör bize. Mesela bununla ilgili bir örnek yapmak gerekirse e, val diyeceğim, S bir diyeceğim, integer olaraktan bunu oluşturuyorum. E, yirmi yedi diyeceğim, val diyeceğim, S iki diyeceğim, integer diyeceğim, eşittir on dokuz diyeceğim. Ardından geleceğim buraya, val diyeceğim, e, sonuç diyeceğim. Yine integer tipinden olabilir. Eşit diyorum. Bakın yine atama operatörünü kullandım. Gelip buraya sırasıyla S bir artı S iki diyorum. Böyle yaptığım zaman ne yapıyor biliyor musunuz? S bir değerinin içerisindeki yirmi yedi ifadesiyle S ikinin içerisindeki on dokuz ifadesini matematiksel işlem şeklinde topluyor ve elde etmiş olduğu sonucu gelip şu sonuç değişkeni içerisine atıyor. Yani ben bu sonuç değişkenini ekrana yazdırdığımda ben bu ikisinin toplamını ekranda göreceğim. Hadi gelelim şunu da bir test edelim. Şöyle print line diyeceğim. Ondan sonra buraya sonuç ifadesini yazdıracağım. Şöyle logcat'imizi de açalım. Şunu da bir çalıştıralım. Bu daha önceki derslerden kalan bir şey galiba A B C. Onu oradan temizledim. Bakın açıldı. kırk altı sonucunu ekrana verdi. Demek ki bizim ifademizin sonucu kırk altıymış. on yedi de zaten, e, bizim baştaki atama operatörünü anlatmak için kullandığımız ifadeydi. Şimdi aşağı inelim. Biz bunu mesela integer üzerinde uyguladık, öyle değil mi? İşte şu yapıyı biraz daha böyle aşağıya alalım da çok yer kaplamasın. Biz bunu integer üzerinde denedik. Peki aynı yapı e, double üzerinde ya da float üzerinde, e, işe yarıyor mu? Ya da long üzerinde. Tabii ki de işe yarıyor. Böyle val diyelim. E, bu sefer de C bir diyelim. Integer değil de, e, double yapacağız. İçerisine yirmi yedi nokta sıfır değerini atadım. Ya da şöyle yapalım. üç nokta sıfır olsun. Val C iki diyelim. Buna da double diyorum. Buna da on iki nokta beş ifadesini içerisine atadım.
Bu sefer şöyle bir şey yapacağım bakın. Println diyeceğim. Şuraya geliyorum. C bir artı C iki yazıyorum. Böyle yaptığımda ne oluyor peki? Hani burada bir değişken oluşturup içerisine atıyorduk. Burada böyle yaptığımızda ne farkı var diyeceksiniz. Burada olay şu. Ben şimdi gelip ekrana C bir ile C ikinin değerini topla ve ondan elde ettiğin sonucu ekrana yaz dedim aslında programa. Ee, peki e, bu daha kolay. Bunu niye ben kullanayım diyeceksin. E, olayda aradaki fark şu. Siz bu elde ettiğiniz toplam ifadesini belki programın başka bir yerinde kullanmak isteyebilirsiniz. E, böyle bir durumda siz bunu burada ekrana yazdırdığınız için o anlık olarak bunu burada bu şekilde çağıramazsınız. Bunu çağırabilmek için bir değişken oluşturup içerisinde bu ikisinin e, toplamından elde ettiğiniz değeri atamanız gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde mesela şu sonuç değişkeni için konuşursak ben bunu istediğim yerde çağırıp kullanabilirim. Tabi bunun da e, ayrı bir konusu var, çağırma konusunun. Onu da ileriki derslerde işleyeceğiz. Ama genel olarak bu ikisini, bu anlattığımı bilseniz, arasındaki farkı bilseniz şimdilik bizim için yeterlidir. E, şimdi bunu bir çalıştırıp deneyelim. Bakalım e, on beş nokta beşi görecek miyiz ekranda? Bakın on beş nokta beşi de ekranda gördük. Bunun bir diğer cinsi vardı. Şöyle yapalım. Buna da F bir diyelim. Bakın float diye geçiyor. on iki nokta iki F. Bunda F ifadesini koymam gerekiyor. Bu da aslında double gibi çalışıyor. Ondalıklı e, değerleri içerisinde barındırabiliyor. Ama e, double'dan farkı olarak bunun sonuna şu float'tan gelen o başlangıçtaki F harfi var ya, onu buraya yazmanız gerekiyor. Şöyle büyük F yazsanız da küçük F yazsanız da onun için kafi bu durum. Geliyorum buraya. Float diyeceğim. Bu sefer de e, on iki nokta yedi F diyelim. Yine aynı şekilde bu ikisini de toplayıp böyle F iki, F bir artı F iki şeklinde e, ekrana yazdırabiliriz. Yine bunun da bir sonucunu görelim. Bakın yirmi dört nokta dokuz diye sonucunu ekrana yazdırdı. Şimdi biz deminden beridir e, başlangıçta initialize yapıyoruz. Yani e, boş bırakıp sonradan ben değerini atacağım falan demiyoruz. Bir de o şekilde deneyelim. Belki kafanızda e, bu da yapılıyor mudur diye soru işareti kalmasın. Bunun için de E bir diyelim. Böyle anlamsız değişkenler oluşturuyorum ama e, çok da önemli değil bu durum. Şu anda sadece test yapıyoruz. Bakın şu an başlangıç değerini null olarak ben içerisine atadım. Bunun içerisinde bir değer yok. Gelip buraya E bir deyip eşittir deyip tabi bunun e, şuradaki yerine var yaparsak daha iyi olacaktır. E, on iki nokta beş diyelim.
Ardından bu sefer de E iki oluşturalım. Böyle double diye. Böyle başlangıç ifadesi null olsun. Ardından geliyorum, E iki eşittir üç nokta iki F diyeceğim. Pardon, double'dı bu. Tekrardan içerisinde herhangi bir değişken içerisinde bu değeri atmadan burada print line'da kullanacağım. Yani sonradan atamalar yaparaktan da bu şekilde kullanabiliyoruz. Önceki derslerde null'ı göstermemiş olabilirim size ki göstermemişim. Null da hani başlangıç değerini verdikten sonra içi boş olsun diye belli etmek için kullanılıyor. Yani bu olmaksızın da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Zaten bakın program beyaz bir ifade çıkardı. Şöyle çalıştırdım. on beş nokta yedi diye ekrana bunu da yazdı. Yani bu şekilde de kullanabiliyormuşuz. Onun haricinde burada bir de long'u işlemiştik yanlış hatırlamıyorsam önceki derslerde. Bu sefer de L bir diyelim. Şöyle long diyeceğim. Ee, içerisine biraz büyük bir rakam yazalım. Hesaplanması biraz zor olacak. O yüzden direkt program tarafından hesaplattıralım şunu. L iki diyelim. Bu sefer şöyle bir şey yapalım. Long diyelim ama başlangıç değerini sonradan atayalım mesela. Bunu da böyle böyle salladım. Ayrıca geliyorum aşağıya, print line diyeceğim. Ondan sonra e, bakın bu bize mesela uyarı veriyor bu arada. İşte sonradan e, biz de atama yaptık ama başlangıçta boş bıraktığımız için hani bunun değerini tek seferlik atadığından dolayı val da yapabilirsin diye öyle bir uyarı da veriyor. Şöyle L bir artı L iki diye ekrana yazdıralım bunu da. Şuna da bastım. Bakın sonucu ekrana yazdı. Yani bunu long içinde kullanabiliyormuşuz. Tabi aynı şekilde burayı da val yapabiliriz. Onun haricinde sayısal olarak işlediklerimiz genel olarak bunlardı. Bunun dışında birkaç tane daha sayısal ifade var aslında. Onların üzerinde de işlemler yapabiliriz ama genel olarak programda biz bunları kullanıyoruz. Çok nadiren öbürlerini kullanıyoruz. Bunları bilseniz yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi de aynı olayı metinsel ifadeler için yapalım. Şimdi bizim metinsel ifadelerimiz neydi? String de char'dı. İlk başta bir string ile başlayalım. Şöyle geliyorum buraya. Val s bir diyeceğim. String diyorum. Başlangıçta direkt atama yapalım. A B C bir iki üç diyeceğim. Ardından aşağı iniyorum. S biri kullandık değil mi? S biri kullandık. O zaman şöyle yapalım. Buna metin diyelim. Metin.
Val metin. Bu sefer de iki n'li olsun. Ve hatta şuna başlangıç değil, ataması da yapmayalım. Onu da bir string'de size göstermiş olayım. Metin diyeceğim. Eşittir. Buna da böyle bir iki üç diyeceğim. Şimdi ee, biz deminden de toplama işlemini yapıyoruz bu arada. E, string'de de bunu bir size göstereyim. String'de biz aslında öbürleri hariç, bakın şu atama hariç, öbür kalanlar var ya, şu çıkarmadır, çarpmadır, bölmedir, işte, e, arttırmadır, eksiltmedir. Bu gibi durumların hiçbirini kullanamıyoruz metinsel ifadelerde. E, metinsel ifadelerde biz sadece ya atama operatörünü kullanarak işte başlangıçta değerini falan atarız ya da artı operatörünü kullanarak iki string metni e, yan yana yazdırırız. Yapabileceğimiz olay bu aritmetiksel operatörlerde. Şöyle göstereyim size. Buraya geliyorum. Println diyeceğim. Buraya metin diyorum. Artı metin diyorum. Böyle yaptığımda A B C bir iki üç deyip yanına bir de aynı şekilde yapışık olarak bir iki üçü yazacaktır. Böyle çalıştırayım. Bakın burada ilgili ifadeyi yazdı. Yani bunu metinsel ifadeler için de şu art, şey, artırma operatörünü kullanabiliyoruz. Toplama operatörü daha doğrusu. Ardından bir de aynı olayı bir de biz char için yapalım. Şöyle C H bir diyeceğim. Char diyeceğim. İkisine de başlangıç için bir atama vermeyeyim. Şöyle tek tırnak içerisinde A diyeceğim. Ardından aşağı geliyorum. C H iki diyorum. Char diyeceğim. C H iki eşittir B diyeceğim. Şöyle alt satıra geliyorum. Print line diyeceğim. Yazabilirsemse. Şuraya C H bir artı C H iki diyeceğim. Yalnız program bana bir hata veriyor. E, bunun da aslında bir e, eski karakter dediğimiz tabloyla alakalı bir durumu var. Zaten bakın fareyle üzerine getirdiğimde diyor ki e, gerekli tip integer ama ben diyor char buldum. Bu ikisini bu şekilde toplayamam. Yani biz bunu char'ı bu şekilde toplayarak ekrana maalesef ki yazamıyoruz. Bunu yapmanın bir yöntemi var mı? Tabii ki de var. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Ben buraya gelirsem toInt dersem bakın şu anda bu hatayı bırakır. Ben bunu burada toplarsam şöyle. Bakın burada çok garip bir ifade çıkıyor. İşte bunun sebebi şu eski karakterlerden kaynaklı. Hatta bu arada bunu da int'e çevirebilirsiniz. Bu programın kendisi orada bunu integer olarak direkt algılıyor. Yani bunun içerisindeki ifadeyi algılıyor. Eski karakterde bulunan ifadeyi algılıyor.
Bakın, direktmen x'i integer'a çevirince bana rakamsal bir şey verdi. E peki ben bunu e, böyle A B şeklinde yazamayacak mıyım diyeceksiniz. Yazmanın bir yolu var tabii ki de. O da şöyle: nokta bırakıyorsunuz buraya. ToString diyorsunuz. Aynı şekilde buraya da bir nokta bırakıyorsunuz. ToString diyorsunuz. Böyle yapınca şu iki char ifadesini string bir yapıya çeviriyor. Yani bizim şurada tanımladığımız string yapılar vardı ya. Ona göre çeviriyor ve o şekilde topluyor. Yani aslında yine e, string'den yararlanarak bu işlemleri yapabilmiş oluyoruz. Onun dışında e, böyle yan yana toplamanın e, başka yöntemi belki vardır. Ama genel olarak kullanılan yöntemi bu. Zaten program içerisinde iki tane e, char ifadesini de toplayıp yan yana yazdıracağınızı ya da bir yerde sizin için gerekli olacağını pek zannetmiyorum. E, char içinde kullanım bu şekildeydi. Bir de şöyle bir şey göstermek istiyorum size. E, hemen çıkarma kısmına geçmeden önce hazır e, toplama operatöründeyken şöyle not diye bir şey yapacağım. Ya da bilgi diyelim şuraya. Şöyle aşağısına geleceğim. Val diyeceğim. Buraya no diyeceğim. Şöyle integer tipinde içerisinde ben bin üç yüz doksan yediyi yazdım. Ardından e, buraya da val full name diyeceğim. Şöyle string olarak buraya Mustafa Salih Heybek, kendi ismimi yazacağım. Ondan sonra devamında virgül atıyorum. No diyorum, iki nokta üst üste bırakıyorum. Ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Diyelim ki programda bir yerde benim böyle kendi ismimi yazmama ya da bir başka şahsın ismini yazmama ve yanında da varsa o kişinin numarasını yazmama ihtiyacım var. Ama ben program içerisinde e, no'yu integer olarak ya da sayısal bir ifade olarak tuttum. E, diğer kalan yerleri de sözel bir ifade olarak tuttum. Peki ben bu ikisini yan yana nasıl göstereceğim? Yine artı operatörünü kullanarak ikisini yan yana ekleyip gösterebiliyorsunuz. Yani şu şekilde bakın. Println diyeceğim. Buraya full name diyorum. Artı diyorum. No diyorum. Bunu böyle yaptığımda bu geliyor, full name ile no'yu toplayarak yan yana bitişik bir şekilde bunu yazıyor. Peki e, integer ile string arasındaki toplama biz işlemini biz nasıl yapabildik? Aslında ortada durum şu. Şu full name yazısı bir string ya. Yanına da e, artı operatörü koyduk. Yanına gelecek sayısal ifadeyi bir sözel şeklindeymiş gibi algılayıp yan yana bitişik bir şekilde toplayabiliyor. Böyle çalıştırırsak Bakın, Mustafa Salih İbek deyip no deyip iki nokta üst üste ilgili no ifadesinin içerisindeki değeri böyle ekrana yazdı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aslında şuralara not düşebiliriz tekrardan da. Buraya artı operatörü diyelim. Zaten metinsel ifadeler sadece ve sadece atama ve operatör, artırma operatörlerini e, yapabiliyordu. O yüzden onlar için böyle bir şey kullanmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Şuraya gelip bu sefer de çıkarma operatörü diyelim. Şimdi toplama işlemlerinde yaptığımız örneğin birebir aynısını, daha doğrusu yaptığımız olayın aynısı birebir e, toplama için de geçerli bu durum. Mesela buraya gelelim. Val diyelim. E, A B bir diyelim. Böyle integer olaraktan ben on yedi diye bir rakam, on altı diye bir rakam ya da yazdım. Ondan sonra A B iki diyeceğim. Bu sefer de integer diyeceğim. Buna da beş diyeceğim. Ve geliyorum buraya. Herhangi bir değişken atama ihtiyacı duymuyorum. Bunları bana ekrana çıkarsam, yazdırsam bana yeterli diyorum. Böyle A B bir eksi A B iki dediğimde geliyor bilgisayar on yediden beşi çıkarıyor ve elde etmiş olduğu o on iki değerini, sonucunu alıyor, ekrana yazdırıyor. Ben bunları istesem bir değişken içerisine atayıp orada da saklayabilirdim. Yine bunu çalıştırırsam ekrana benim istediğim şeyi yazacaktır. Yalnız bunu görmemiz biraz zor olacak şuradaki oluşturduğumuz olaylardan dolayı. Şöyle bir şey yapalım. Şuraya, şurası çift e, slash diye ben bir tanesini sildim. Yanına böyle yıldız bırakıyorum. Aynı şekilde şunun da hemen altına bir yıldız, bir slash bırakacaktım. Program zaten benim için tamamladı ben bırakmadan. Böyle yapınca şu ikisinin arasında kalan bütün ifade program tarafından görünmeyecek bir hale geldi. Öbür iki slash'ta da sadece o satırı yok ediyordu. Şimdi bunu tekrar çalıştırırsam bu sefer en sonda o sonucu görebileceğim. Bakın, on iki değerini burada gördüm. Aynı olaylar integer için değil, double için de, float için de, işte long için de kullanılabiliyor. Test edelim mi? Edelim. Bu sefer F B iki diyeceğim. F B bir olsun ilk başta bir. Float için bu sefer yapacağım. Zaten double ile float'ın genel mantığı birebir aynı. İkisi de ondalıklı sayıları tutuyor. on iki nokta iki f diyeceğim. Val F B iki Buna da beş nokta yedi f diyeceğim. Bu sefer içerisine de atalım değeri. Val F B sonuç diyelim. Float cinsinden içerisine F B bir eksi F B ikiyi atacağım. Bu arada ben şimdi sürekli, e, ilk oluşturduğumdan ikinci oluşturduğumu çıkarıyorum ama tam tersini de yapabilirsiniz. Yani buraya F B iki eksi F B bir de diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Hatta böyle yaparsak ekrana eksi değerli bir sonuç yazması lazım. Şöyle çalıştıralım. Bakın eksi altı virgül nokta beş diye ekrana bunu yazdı. Bir de long üzerinde aynı olayı bir gerçekleştirelim. Hatta bunu da sonradan atama şeklinde yapalım. L B bir diyelim. Long diyorum. İçerisine şöyle büyük bir ifade atadım. L B iki diyeceğim. Long diyeceğim. Aynı şekilde bunun da içerisine büyük bir ifade atayalım. Ardından ekrana direkt yazdıralım biz bunun sonucunu. L B bir eksi L B iki diye. Yine bunu çalıştıralım. Aynı şekilde yaptığımız olay long içinde geçerli olmuş olacak. Bakın L B birden L B ikiyi çıkarınca o da negatif bir değer üreterek ekrana bunu yazdırdı. Zaten bunun dışında kalan çarpma ve bölme operatörleri de genelde aynı mantıkla çalışıyor. Yine bunun üzerinde de, e, bunu test edebiliriz. Ama video çok uzamasın. Şimdilik burada duralım. E, kalan kısımlarının testini de bir sonraki videoda yapalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.